Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Bibi ile ilk savaş topu gireceğim. Galaxy Arenası. Evet, bu, bunu gireceğim. Oynayalım. iki veya üç maç sonra Star hediyesi açacağım. Evet, buraları açması iyi oldu ama. Güzel. İlk golümüzü attık. Oo. Tamam. Tuttular. Hadi. O son anda. Güzel. Ben de geldim. Hadi vur artık. Vur. Ay. Şimdi kazanmıştık. Hı, top ben de demiş ucunda açacağım. Şöyle camı toplayayım. Ben de atamadım. Jackie doğdu tam. Şu tareti alayım ben. Şurada biri var. Ah, Mortis. Burada. Güzel, at artık. At. Evet, bu maçı kazandık. Yıldız oyuncu tabii ki de benim. Bakalım. Son bir maç daha kazanacağız. O zaman tam da şey olacak. Eğer karakter çıkarsa güçlendireceğim onu. Hem görevimi de tamamlamış olacağım şimdi. Oradan da star hediyesi gelecek. Yani star hediyesi gelirse. Şimdi oraya da bakarız. İkisini de aldım. Ama artık atarsınız. Tamam, güzel.
Penny. Topu Penny'e kaptırdık. Az daha gidiyordum ben de. Canımı toplayayım. Hadi. Aksesuarım basayım da canım da olsun. İnanılmaz. Attım. Evet. Yıldız oyuncu yine benim. Evet, hemen açalım. Ender çıktı. Bakalım. Evet, bunu da açacağız. Hadi buradan bir şey çıksın. Bu da Ender. Olsun. Buradan madem güç puanımızı da alalım. Hemen yükseltelim. Hangi karakterlerimiz var? Şöyle bakalım. Bibi yükseltelim. Bibi de yükseltemiyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.